Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yöresel bir börek yapıyorum. Evet, Sivas yöremize ait saçaklı börek yapıyoruz. Şimdi kasemin içerisine 5 su bardağı unumu koyarak bunu güzelce içerisine tuzunu atıp suyunu ekleyip yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağız arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip suyumuzu da verip yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, Sivas'ın yöresel yemeği olan saçaklı böreğimizi yapıyoruz. Ben bunu bir Sivaslı arkadaşımda yedim. Çok hoşuma gitti. Çok güzel, lezzetli bir börekti. Ben de YouTube kanalımda olması için sizler için bu böreği hazırladım. Şimdi evet, hamurumuzu böyle yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Arada gelip gidip yoğurarak 15 dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar hamurumuzu. Evet, şimdi ben hamurumu tezgahıma alıp bundan 9 beze elde edeceğim. Evet, hamurumuz gayet güzel, yumuşak, elastik bir hamur oluştu. Şimdi bunu silindir şeklinde yuvarlayıp arkadaşlar 9 beze olana kadar bıçağımın tersiyle çizikleri atıp bezemi elimle yuvarlayacağım. Bezemiz çok büyük olmuyor arkadaşlar. Avuç içi kadar küçük bezeler elde ediyoruz. Çünkü bunlardan yufka elde edeceğiz. Yufka açacağız bunlardan. 6 tanesini tepsimiz için kullanacağız. 3 tanesini de ocakta pişireceğiz yufkamızın. Evet. Şimdi ben bunların üzerine de bir örtü örtüp kurumaması için yufkamı açmaya başlıyorum. Böreğimin 6 adet yufkasını önceden hazırlayıp bir kenara koyacağım. Böyle yaparsanız daha kolay oluyor. İşleminiz daha hızlı ilerliyor. Evet, yufkamızı arkadaşlar kullanacağımız tepsi ölçüsünde açıyoruz. Çok fazla büyük, çok fazla da küçük yapmamaya dikkat edin. Tepsi ölçüsünde yaparsanız daha iyi oluyor. Şimdi hamurumu ben önden biriktireceğim için yapışmaması için yufkamı güzelce unladım. Evet, şimdi ikinci bezemi elime alıp bundan da aynı büyüklükte 6 tane yufka hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yufkalarımı ben hazırladım. 3 tane alta, 3 tane de üzeri de kullanılmak üzere 6 yufkamı ayırıp şimdi 3 yufkamı da açıyorum arkadaşlar. Tekrar bunu ocakta pişireceğim.
Evet, ben döküm tavam olduğu için onda pişireceğim. Eğer sizin elektrikli sacınız varsa onda daha güzel oluyor. Hemen daha hızlı pişiyor. Döküm tavası biraz ağır pişiriyor. Bu arada arkadaşlar yufkamızı çok fazla pişirmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok az pişireceğiz. Eğer çok pişirirseniz yufkalar kurur. Çünkü biz bunları rulo olarak saracağız. Bu esnada yufkalarda kırılma oluyor, dökülme daha çok oluyor. O yüzden az pişirip hemen sıcağı sıcağına da bunları doğrayacağız arkadaşlar. Ben hemen ilk pişirdiğimi incecik rulo şeklinde sarıp, evet ilk yufkam pişti. İkinci yufkamı da aynı şekilde pişirip 3 tane yufkamı bu tarzda hazırlıyorum. Az pişiriyoruz arkadaşlar, ona dikkat edin. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Evet, ben hemen sıcağı sıcağına yufkamı böyle incecik rulo şeklinde sarıp ince şeritler halinde erişte gibi incecik keseceğiz arkadaşlar. Eğer bunu biriktirip de üçünü rulo olarak sarayım da keseyim derseniz o biraz zorluyor. Ve kuruma olduğu için dökülmeler oluyor. Ama sıcağı sıcağına hemen böyle sarıp da erişte tarzı keserseniz incecik daha kolay ve zahmetsiz oluyor. Evet. 3 yufkamızı bu şekilde hazırlayacağız. Evet, son yufkamı da aynı şekilde yapıyorum. Bu arada yufkam sıcak bayağı. Evet, onu da güzelce erişte gibi incecik incecik kesiyoruz arkadaşlar. Bu yufkamız piştiği için böreğin arasında çok şahane oluyor. Evet, şimdi hazırlamış olduğum eriştelerimi yarım çay bardağından az sıvı yağ ile arkadaşlar bunu güzelce harmanlayarak karıştırıyoruz. Benim aldığım tarifte arkadaşımda yediğim börekte içerisinde peynir veya maydanoz yoktu. Sade bir hamurdu. Ben öyle olmaması için arkadaşlar bir tutam maydanoz ve böyle peynir kirbit büyüklüğünde 2 tane peynirle güzelce bunu harmanlayıp bu erişteli harcımızın içerisine karıştıracağım. Gerçekten peynirlisi daha güzel oldu. Çünkü benim bu böreği ikinci yapmam. Bu böreğimiz biraz arkadaşlar çok fazla yağlı. İlk yaptığım böreğim yağlı oldu. Tarife göre yapmıştım. Arkadaşım da yediğim gibi. Ama ikinci börekte ben biraz yağını oldukça aza indirgememe rağmen börek yine yağlı oluyor. Buradan da Sivaslı arkadaşıma bu tarifi bana verdiği için teşekkür ediyorum. Buradan selamlar kendisine. Onlar bu böreği arkadaşlar Ramazanlarda yapar yerlermiş. Yağlı olduğu için bizi tok tutsun diye Ramazan'da daha çok yaparlarmış. Asıl aslı bunun çobanlara yaparlarmış. Onlar yaylalara koyun veya inek gütmeye gittiklerinde üşümesinler, tok Tok olsunlar diye bu böreği yaparlarmış. Evet, şimdi ben 1,5 yemek kaşığı tereyağı ve bir parmak kalınlığında da margarin kullandım arkadaşlar. Yine yarım çay bardağından az sıvı yağ kullandım. Bunu da böreğimizin iç harcı arkadaşlar. 1,5 çay bardağı da süt kullanıyorum. Bu harcımızı da börek malzememizin içerisinde kullanacağız. Şimdi böreğimiz yağlı olduğu için arkadaşlar ben tepsimi olduğu mümkünce çok ince bir katmanla yağlıyorum. Çünkü böreğimiz bayağı bir yağlı börek. O yüzden tepsimi çok az bir yağla yağladım. Evet, şimdi 3 tepsimi açmış olduğum yufkalarımı tepsimin içerisine arkadaşlar döşemeye başlıyorum. Evet, güzelce serdikten sonra sütlü yağlı karışımımı bu böreklerin içerisine seriyorum arkadaşlar. Yani yufkanın üzerine döküyoruz. Evet, elimle de şöyle her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi ikinci kat aşamalı böreğimi de yufkamı da sereceğim. Evet, önceden hazırlayıp koyduğum için biraz yapışma durumu olmuş. Onu da dikkatli şekilde açarak tepsimize sağlı sollu şöyle getirerek güzelce seriyoruz arkadaşlar. Bir tarafını kalın, bir tarafı ince olmasın. Her yerine eşit gelecek şekilde yufkalarımızı gerelim. Evet, şimdi sütlü yağlı karışımı ikinci yufkamın da üzerine veriyorum. Evet, elimizle güzelce her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Siz ister fırça da kullanabilirsiniz. Benim için daha pratik olduğu için arkadaşlar ben elimi kullanmayı tercih ediyorum. Bu börek aynı arkadaşlar şeyi andırıyor. Su böreğini andırıyor. Altı ve üstü çıtır çıtır oluyor. Ortası içi yumuşak. Gerçekten çok lezzetli, harika, nefis bir börek. Evet, 3 katımızı dizdikten sonra peynirli, maydanozlu yoğurmuş, karıştırdığımız karışımımızı, yani erişte gibi yaptığımız malzememizi böreğimizin orta kısmına veriyoruz. Farklı, lezzeti çok güzel, nefis bir börek arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Yapım aşaması çok zahmetli değil. Yani hazır yufkayla da yapabilirsiniz. O da güzel oluyor ama el açması daha harika oluyor. Ben hazır yufka olanını da denedim ama bunda karar kıldım. El açmasılı daha güzel oldu. Evet, şimdi aynı şekilde de arkadaşlar erişteli yufkamızın üzerine de açmış olduğumuz bu 3 yufkayı da aynı alt şekilde yaptığımız gibi aynısını buna uyguluyoruz.
Evet, güzelce her yerine malzemeyi her yerine güzelce yufkaların üzerine elimizle yayıyoruz arkadaşlar. İkinci yufkamızı da seriyoruz. Biraz hazırlama aşaması uzun olduğu için arkadaşlar ben videomu hızlandırdım. Açıklamada da tekrar yazarım. Evet, son yufkamızı da serip yağlı karışımımızı da üzerine sürüyoruz arkadaşlar. Yumurta falan sürülmüyor. Dediğim gibi üstü ve altı çıtır çıtır, içerisi yumuşak. Aynı bir su böreğini andırıyor. Komşularıma verdim. Onlardan notu aldık. Onlar da çok beğendiler. Hoşuna gitti hepsinin de. Evet, kenarlarına da şöyle elimizle tırnak ucuyla bastırarak kırpık kısımlarını içeri itiyoruz arkadaşlar. Evet, son harcımızı da verdikten sonra 180 derecede arkadaşlar altı üstü iyice kızarana kadar böreğimizi pişireceğiz. Şimdi ben böreğimi pişirmeden önce, yani ben arkadaşımda gördüğüm şekildesini aynısını uyguluyorum. Su bardağıyla ortasına böyle yuvarlak bir delik açıyoruz. Hani bunun özel bir anlamı var mı? O da bilmiyor. Annesinden gördüğü şekilde o da yapmış. Yani daha iyi pişsin, daha mı güzel olsun diye bu işlemi uyguluyorlar. Yani o da pek bilmiyor. Yani gördüğünü, annesinden ne gördüyse o da öyle hazırlamış. Ben de aynı şekilde gördüğüm şekilde ben de aynısını uyguladım. Evet, böyle ortasını açtık arkadaşlar. O çıkardığımızda araya vermiyoruz. Onu da böreğin iç kısımlarına yerleştirdim. Şimdi 180 derecede nar gibi kızarana kadar arkadaşlar böreğimizi pişireceğiz. Haydi bakalım fırına. Evet, böreğimiz gördüğünüz gibi nar gibi oldu. İçini de görüyorsunuz, saçaklı saçaklı. Gerçekten peynir harika yakıştı. Çok güzel oldu. Yapmak isteyenlere, denemek isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Değişik bir börek. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.